Hoş geldiniz. Karşımda Xiaomi RedmiBook 14 var ve bu videoda dizüstü bilgisayarınızda ekran kartını kontrol etmeyi göstereceğim. Ekran kartını kontrol etmek için basitçe görev çubuğuna sağ tıklayın. Görev yöneticisini seçin. Tam burada, ardından buraya tıklayarak performans bölümüne gidin. Buradaki sekmeye tıklayın, sonra GPU'ya gidin ve burada ekran kartınızın adını görebileceksiniz. Gördüğünüz gibi benim için oldukça basit bir isim. Çünkü ekran kartı Entegre Intel Graphics ve burada ekran kartının tüm teknik özellikleri, detayları ve performans bilgileri yer almaktadır. Bunu yapmanın diğer yolu ise başlat menüsüne gidip ayarları seçmek, ardından sistem ayarlarını seçmek ve en alta kadar kaydırıp hakkında sekmesine gitmektir. Açtığınızda burada da ekran kartınızı, mevcut belleği ve adını göreceksiniz. Ve böylece hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Bize beğeni bırakın ve aşağıya yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.